Oyun, film ve dizilerin anime uyarlamasını son zamanlarda çok sık görmeye başladığımızı düşünüyorum. Bu anime uyarlaması trendine D C evreninde büyük sayılabilecek bir iş ile sonunda katılmaya karar verdi. Aslında yapmış oldukları sanırım ilk anime değil. Ancak yapmış oldukları animeler arasında en çok ses getiren anime yapımı Suicide Squad animesi olduğunu düşünüyorum. Bunun nedeni de sanırım isekai ve daha da önemlisi waifu bir Harley Quinn olduğunu düşünüyorum. Zaten son zamanlarda D C'nin film gidişatı kötüydü. Ayrıca batı tarzı animasyonlarda zaten başarılılar ve şahsen bu başarıyı animelerde de yakalayabileceklerini düşünüyorum. Ancak anime sektöründe son zamanlarda fazlasıyla eleştirilen bir konu olan isekai konseptiyle girmesi popülaritesi için mantıklı olsa da kalite konusunda emin olamıyorum. Bir de Suicide Squad ekibiyle dahil oldukları için serinin gidişatı hakkındaki beklentilerinin ne olduğunu merak ediyorum. Bence çok daha popüler karakterlerini kullansalardı kendileri için daha mantıklı olurdu. Ama bunu mantıklı buldularsa pek de sorun değil. Çünkü ben Suicide Squad ekibini animede izlemekten şu anlık gayet zevk aldığımı söyleyebilirim. Kafadan kırık bir ekibin isekai maceraları komik ve zevkli olabiliyor çünkü. Neyse, en azından konseptin hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Peki bu isekai Suicide Squad'ın konusu ne diyecek olursanız kısaca değineyim. Harley ve Joker bir banka soygunu ardından kaçma peşindeler. Bir süre sonra bu ikili ayrılır ve Harley Quinn'in karşısına katana kullanan bir kahraman ortaya çıkar. Ve Harley onun tarafından yenilip yakalanır ve hapsedilir. Odağı değiştirip başka karaktere geçtiğimiz zamansa Waller Amanda tarafından farklı dünyadan geldiği bilinen birinin üzerinde deneyler yapılmaktaydı. Bu deneylerin amacı farklı dünyaya kaynak toplamak için portal açmaktır. Ve sonunda farklı bir dünyaya portal açmışlardır. Ancak burayı keşfetmek için insanlar lazım ve keşiften sorumlu kişileri ise suçlular yapmaya karar verirler. Harley ve dört suçluyu daha hapsedildikleri yerlerden getirirler ve onları kaynak arama amacıyla öbür dünyaya gönderirler. Tabii suçluların yerinde durmayacaklarını bildiklerinden bir plan hazırlamışlardı. Her suçlunun boynuna zaman ayarlı bir bomba bulunmakta ve bu bomba yetmiş iki saatin ardından patlamaktaydı. Ancak portaldan gelen sinyalleri aldıkları an bu süre sıfırlanır. Bu sayede suçluların portaldan çok uzağa gitmemelerini ve ne olursa olsun geri gelmelerini sağlayacaklardır. Tabi her şeyin doğru ilerlemesi de garip olurdu. Ve birden suçluları isekai dünyasına taşıyan helikopter yere çakılır. Kendilerini savaşın ortasında bulan Suicide Squad ekibi insanlar ve canavarlar arasındaki savaşta önemli bir rol oynayacaklardı. Çünkü insanlar tarafında oldukları gibi de kendilerinden önce buraya gönderilen bir ekip de canavarların safında bulunmaktaydı. Kısaca kendilerini farklı bir dünyada savaşın ortasında bulan kafadan kırık bir ekibin savaş içerisindeki rollerini ve maceralarını izleyeceğiz gibi duruyor. Açıkçası D C yapıyor diye isekai konseptinin kullanımında biraz farklılıklar olur diye düşünüyordum. Ancak bildiğimiz isekai işte. Canavarlar, ejderhalar, elfler, büyü, ortaçağ hep görüyorduk zaten. En azından biraz farklı şeyler deneseler iyi olurdu. Ama muhtemelen isekai animelerinin popülaritesinden yararlanmak istediler. O yüzden bir şey demem haksızlık olabilir. Bunun dışında en azından Suicide Squad ekibini isekai bir dünyada izlemenin zevkli olduğunu söyleyebilirim. Her bir karakterin apayrı bir kafada ve bunların hep birlikte maceraları komik ve zevkli olabiliyor. Peki bunlar dışında anime nasıl? Açıkçası izlerken zevk alsam da ortaya çok iyi bir anime çıkarmadıkları kesin. Fazlasıyla klişe bir hikaye ve hikaye anlatımına sahip bence. Açıklanmayan detaylar ve birkaç tane de aşırı gözüme batan mantık hataları var. Mesela nasıl bu dünyaya geçit açtılar? Tamam, başka dünyadan gelen birinden ama o nasıl geldi ve nasıl açılmada rol oynuyor tarzı sorular umarım açıklanır. Ayrıca Suicide Squad ekibi gönderilmeden önce başka bir ekip gönderiliyor ve bunların boyunlarına güvenlik içinde takılan bomba saatte bir bomba değilmiş. Ve bu gerçekten saçma. Adamların uzaklaşıp bir şekilde çözebilme gibi tehlikeleri varken hiç düşünülmemiş bile. Ya burada bildiğin Harley ve ekibinin karşısında düşman bir ekip olmalı kafasına giderek yazılmış derinlikten ve düşünülmekten uzak bir yöntem. Neyse, bu anime için D C'nin yine çok kafa yormadığı kesin. Karakterlere değinmem gerekirse genel olarak tam da bildiğimiz Suicide Squad ekibi üyeleri değiller sanırım. Tabi yanlış da biliyor olabilirim. Çizgi romanları okumadığım için pek de emin değilim. O yüzden fazla değinmeyeceğim karakterlere. Ancak genel olarak izlemesi zevkli karakterler olduklarını söyleyebilirim. Bunlar dışında da animenin yapımcı stüdyosu Wit animasyon ve görsel açıdan iyi bir iş çıkardıklarını söyleyebilirim. Özellikle karakter çizimleri falan hiç fena değiller. Animasyonlar ise savaş sahnelerinde ve genel anlamda da iyi duruyorlar. Opening ve anime içerisinde çalan müziklerin de iyi olduğunu söyleyebilirim. Kısaca sezon içerisinde bakılabilir kısa ve iyi bir anime olduğunu söyleyebilirim. Büyük bir beklentiyle izlemezseniz seveceğinizi düşünüyorum. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Isekai Suicide Squad hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.